Merhaba arkadaşlar. Haftalık soru çözümümüzü tekrar beraberiz. Ee, bu hafta on beş sorumuz var. yüz otuz beşinci sayfadaki otuz altıncı sorudan başlayacağız. Sonuna kadar, yani ellinci soruya kadar gideceğiz arkadaşlar. Şimdi otuz altıda e, biraz göz korkutucu olabilen bir diyalog var ama hiç gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Son derece basit, yapılarını, kalıplarını bildiğiniz cümleler. Şimdi önce soruyu bilelim. Diyor ki, which question does not Ted ask Kate? Ted'in Kate'e sormadığı soru. Yani buradaki üç boşlukta hangisi olamaz bu şıklardan diyor arkadaşlar diğer bir deyişle. More and More e, gibi yayınlardan bu tür soruları hatırlarsınız. Şimdi Ted demiş ki, hey Kate, I have important homework to do. Yapılacak önemli bir ödevim var. May I ask some questions? Birkaç soru sorabilir miyim? Kate de demiş ki, sure, elbette. What's, what is it about? Ne hakkında? About the usage. Usage, kullanım. Use, kullanmak. Usage, kullanım. About the usage of the phone. Telefonun kullanımı hakkında. Shall we start? Shall we neydi? Yapalım mı? Yapsak mı? Değil mi? Ve sonrasında fiil yalın halde gelir. Shall we eat out tonight? Bu akşam dışarıda yiyelim mi? Örneğin. Başlayalım mı? Okay. I feel excited. Neydi excited? Heyecanlı. Ee, şimdi etütte işlediğimiz konuyu hatırlarsınız. Bazı fiillerden sonra mesela excite'dır bu fiilin kökü. Heyecanlanmak, heyecanlandırmak. I N G geldiği vakit e, sıfata dönüşür. Nasıl bir sıfata? Heyecan verici. Örneğin the movie was exciting. Film heyecan vericiydi. Ama ben heyecanlı hissediyorum derseniz arkadaşlar excited sonuna ed gelecek. Şu e'nin düştüğü de gözlerden kaçmasın. Aynı şekilde ne vardı? Mesela surprise, şaşırmak, şaşırtmak. Surprising, şaşırtıcı. Ama derseniz ki ben buna çok şaşırdım. I am surprised. Şaşırtıcı, şaşırmış. Heyecanlandırıcı, heyecan verici, heyecanlı, heyecanlanmış. Bunu da hatırlamış olduk. First question then. Şimdi burada then cümlenin başında kullanılırsa daha sonra, sonrasında anlamına geliyor. Üçüncü üniteden, cooking'den hatırlıyorsunuz. Ama bu şekilde virgülden sonra cümlenin en sonunda geliyorsa arkadaşlar, öyleyse, madem, o zaman anlamlarını taşır. İlk soru o halde o zaman diyor. Şimdi ne sormuşsa I think it's it started around nineteen nineties. Nasıl iki bine kadar olan tarihleri nasıl okuyorduk? iki, iki. on dokuz doksan, bu S takısı çoğul olan lerler. bin dokuz yüz doksanlar civarında başladı. Şimdi ne başlamış olabilir arkadaşlar? A şıkkı. When did we start to use phones? Telefonları kullanmaya ne zaman başladık?
A buraya gitti. Ted bir şey daha sormuş. Kate elbette they evolved. Evolve evrim geçirmek, evrilmek, gelişmek demektir arkadaşlar. Değiştiler. We didn't have our smartphones in the past. Geçmişte akıllı telefonlarımız yoktu. We just used the phones to make call. Telefonları just, yalnızca ne için kullanırdık diyor? Telefon etmek, arama yapmak için kullanırdık. O zaman burada elbette değiştiler dediğine göre bir değişime dair eskiden böyle miydi? Şu anda bir farklılık mı var şeklinde bir soru sormuş olması gerekiyor. Bakalım. Did the phones change when we compare them with the past? Compare neydi? Comparative'den hatırlayalım. Karşılaştırmak. Past geçmiş. Change değişmek, değiştirmek. E, diyor ki telefonlar e, geçmişle karşılaştırdığımızda when de da diğinde değişti mi? Elbette diyor. Evrildiler, geliştiler. O zaman C de buraya gitti arkadaşlarım. Ted yine bir soru sormuş. Kate de demiş ki I think, bence, düşünüyorum ki the most important one, what's the most? En değil mi? En önemli olan is that they are easy to carry. Taşımasının kolay olmasıdır. We can take them, e, götürebiliyoruz, alabiliyoruz onları wherever. E, her nereye, bu whenever olursa, R yerine ne olursa, herhangi bir zaman, hangi zaman olursa e, olur. Whoever, her kim, whichever, e, hangisi olursa, her hangisi ise şeklinde. We want. Nereye istersek götürebiliyoruz diyor. Demek ki burada taşıması kolay dediğine göre telefonun fiziksel durumu hakkında bir soru sorulmuş arkadaşlar. Ee, how did we learn to use them değil tabii ki. Ha. Şimdi arkadaşlarım. What can you say about the cons of using them so much? Şimdi pros ve cons'u hatırlayalım. Pros neydi? Bir şeyin olumlu yanları. Cons, olumsuz yanları, pozitif ve negatif yanları. Şimdi onları çok fazla kullanmanın e, pozitif yanları, e, pardon negatif yanları nelerdir? Security risks may be one of them. Güvenlik riskleri. Bu ne demek? Sosyal medya kullanıyoruz, alışveriş yapıyoruz, insanlarla sohbet ediyoruz. Dolayısıyla güvenlik riskleri açığa çıkıyor. Demek ki arkadaşlarım Bursa'da buraya geldi. Az önce ne demiştim ben? Burası için telefonun fiziksel durumu hakkında bir şeyler söylemesi ya da e, işte e, sence en avantajlı hali nedir şu anki telefonların?
E, ya da boyutlarının demesi lazım. Ama geriye kalan şıkkımda öyle bir şey görmüyorum. Onları kullanmayı nasıl öğrendik diyor. Demek ki burada sorulmayan soru Denizli'ymiş. Nasıl öğrendik deseydi, işte önce bilemedik, yanlışlar yaptık. Daha sonra sosyal medya girdi hayatımıza. Bilmediklerimizi arkadaşlarımıza danıştık. İnternetten okuduk şeklinde açıklamalar yapsaydı bu soru olabilirdi. Ama bu sorunun cevabı diyaloğumda yok arkadaşlarım. In the dialogue above, above üstteki, yukarıdaki diyalogta the main purpose, ana amaç. Ted'in ana temel amacı nedir? Telefon konuşması yapmak değil. To discuss about pros of the telephone usage, telefon kullanımının pozitif yönleri hakkında konuşmak değil. Çünkü öyle bir ifade geçmiyor zaten. To start a school project, bir okul projesine başlamak da değil arkadaşlarım. To make an interview. Şimdi burada school project ya da homework gibi ifadelerle sizi yanıltmaya çalışabilir. Ama başlamak diye bir şey yok. For a homework diyebilirdi bir ödev için ya da bir school project, bir okul projesi için ama röportaj yapmak, make an interview. Röportaj deyince aklınıza sadece böyle ünlülerle, tanınmış önemli insanlarla yapılan röportaj gelmesin. İşte ödev olur bu şekilde mesela. Bu da bir röportajdır bir nevi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan diyorum ve yüz otuz altıncı sayfaya geçiyorum. otuz sekizinci soru. Burada şarkı sözleri var. Lyrics. I am waiting by the phone, waiting for you to call me up and tell me I'm not alone. Hello, speak up, is there somebody there? These hangs up are getting me down. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki telefonun başında, yanı başında bekliyorum. Birinin arayıp bana yalnız olmadığımı söylemesini bek, senin ya da sizin. Şimdi you hem sen hem siz değil mi? Merhaba, konuşun. Orada kimse var mı? Şimdi buradaki there orada, is there, there is, there are var demek. Bu var mı? These hangs up. Bu kapatmalar, telefon kapatmak değil mi? Are getting me down. Beni hayal kırıklığına uğratıyor. Şimdi hangisi doğrudur diyor bana. It's clear that the phone is not available. Telefonun ulaşılamadığı açıktır diyor. Şimdi ulaşılamayan bir telefonda kapatma olmaz. Çünkü ulaşırsın, bu demektir ki telefon açılmış ve daha sonra kapanır arkadaşlar. Dolayısıyla A gitti. The song is about ideal friendship. İdeal arkadaşlık. Ben burada öyle bir ifade görmüyorum. It's an invitation letter. Zaten davet mektubu hiç değil bu. Şarkı sözü soruda da verilmiş. Somebody is trying to get a friend. Birisi diyor arkadaş edinmeye çalışıyor. Yani orada kimse var mı, sesimi biri duysun, yalnız değilsin diye söylesin diye bekliyorum diyor. Dolayısıyla Bursa bir arkadaş arayışı bizim cevabımızdır.
Incorrect option, doğru olmayan seçeneği bul. Sandy demiş ki selam Jack, our class, bizim sınıfımızdan. Demek ki Jack, Mike ve Sandy aynı sınıfta. Bu sabah beni aradı. Reach, ulaşmak, sana ulaşmaya çalışıyor. But I think he lost your number. Ama telefon numaranı kaybettiğini düşünüyor. He invites you for rock festival. Seni rock festivaline davet edecek. Akşam altıda başlayacağını söyledi. Ne zaman? Sunday, pazar günü. You can call him on his mobile phone. Cep telefonundan arayabilirsin. I will be there. Şurada bir virgül olması lazım. Too, D'da ben de orada olacağım. Telefon numarası budur demiş, bitirmiş. Sandy Jack'i bir festivale mi davet ediyor? Hayır. Bulduk cevabımızı ama diğerlerine de bakalım. Mike ve Sandy sınıf arkadaşı mı? Evet, bizim sınıfımızdan dediğine göre. Mike doesn't have Jack's contact number. Mike'ın Jack'in e, iletişim numarasına sahip olmadığını söylüyor ki doğru. Sandy de festivale gidecekmiş. Evet, ben de orada olacağım dedi ama Sandy davet etmiyor Jack'i. Mike'ın onu davet edeceğini söylüyor. Cevabımız Adana. Son, mom. Oğul, anne. Anne diyor, babamı aradım ama başkasıyla konuşuyor galiba. Telefonu çalmadı. Hani o bağlanma dıt sesi olmaz ya arkadaşlar, doğrudan meşgule düşer, onu kastediyor. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Baban şu an burada değil. Çocuk her ne dediyse try again after five minutes then. O zaman öyleyse beş dakika sonra tekrar dene. O zaman ne diyecektir? What do you mean ne zaten yüzde doksan I mean şekilde cevap verilir. Diyorum ki, demek istiyorum ki aradığımda telefonu neydi? Engaged, meşgul değil mi? Busy. Diğer sayfadan devam edelim. Burada bir ne var arkadaşlar? Araştırma sonucu var. Gençlerin internet kullanımı. Male, female. Yani kız ve erkek şekilde denir ama bu doğada da vardır arkadaşlar. Aslında female dişi demektir. Mesela hayvanlarda da male, female şeklinde kullanılır. Aklınızda bulunsun. Şimdi bize neyi soruyor? Yanlış olanı soruyor. Females are more interested in learning new things. Kızlar yeni şeyler öğrenmekle daha ilgili. Bakıyorum. Araştırma yapmak. Kesinlikle evet. Online oyunlar oynamak erkek kullanıcılar genç, gençler arasında, among arasında demek daha popüler. Kesinlikle evet, bu zaten bilinen bir şey. Gençler prefer to bir şeyi bir şeye tercih etmek değil mi? Ee, dil pratiği yapmaya neyi tercih ediyorlarmış? Araştırma yapmayı. Bakıyorum. Evet, daha yüksek arkadaşlar. Ee, kız çocuk, kız gençler diyelim, ergenler.
Spend more time. Neyle daha çok vakit geçiriyorlar? Ee, online alışveriş yapmaktan daha çok vakti oyun oynamakta geçiriyorlar. Hayır, tam tersi ki bu hayatta da böyledir. Daha çok online alışverişle ilgilenir dişiler <laughs> arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli. kırk ikiye geldim. Diyor ki kırk ikide which cannot be one of the questions in the questionnaire? Hangisi anketteki questionnaire değil mi? Anket sorulardan biri olamaz. Dilini geliştirmek için hangi web siteleri tercih edersin? Olur çünkü burada practice language var. Dil pratiği yapmak. Nette ne yapıyorsun? Bunların dördü de zaten internette ne yaptığının cevabı. Ee, araştırma yapmayı mı, online game mi? Hangisini? Which one tercih edersin? Ama favori, en sevdiğin dışarı aktivitesiyle ilgili değil zaten bu internet kullanımı ile ilgili bir araştırma. Cevabımız Ceyhan. Güvenli internet için ipuçları. Hangisi doğrudur? Herkesle arkadaş olabilirsin. Yanlış. Zaten arkadaşlık, strangers, yabancıların arkadaşlık isteğini kabul etme diyor. You should use your birthday as your password. Şifreniz olarak doğum gününüzü kullanın. Hayır. Strong password kullanın. Bunu zaten normalde de yapmamalıyız. You can share your information online. Bilgilerini online olarak paylaşabilirsin. Kesinlikle hayır. Kişisel hiçbir şey gönderme diyor. You should use websites you trust. Güvendiğin web siteleri kullan. Cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. Ve geçtim arkadaki sayfaya yüz otuz sekiz. Şimdi diyor ki Kelly öğretmenine ne gönderecekmiş? E-mail aracılığıyla via, by aracılığıyla dosya gönderecek. Neydi? Attachment'tır dosya. Attach değil mi bu? Attach işareti ek. Cevabımız Bursa. Şimdi hangisi cümleyi tamamlayamaz? Ee, son araştırmalar gösteriyor ki internetin kullanımı from person to person, kişiden kişiye değişir, varies, çeşitlilik gösterir. Örneğin bazıları onu müzik dinlemek için kullanır, kullanır olabilir. Ee, fotoğraf ve şarkı paylaşmak en yaygınlarındandır. Bu da olur. Bir kısmı, birkaç tanesi araştırma yapmak için kullanır. Bu da olur. Ama insanlar neti sadece oyun oynamak için kullanırlar. Hem soruya hem de internetin günlük hayattaki kullanımına zaten cevap değil arkadaşlar. Bu yüzden Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Burada Jane ailesinin çok yaşlı olduğundan, anne babasının e, internette ne yapacaklarını bilmedikleri için internet kullanmadıklarından, kendisini de bağımlı olarak görüp endişe ettiklerinden ama onlar çok uzun süre teknoloji olmadan yaşadıkları için kendisinin bunu anlayışla karşıladığından, fatura ödemekten dosya indirmeye, e-mail göndermeye kadar her şeyi internetten yaptığından bahsediyor özetle.
Şimdi hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Jane anne babasının internet kullanımı hakkında iyi hissetmiyor. Zaten kullanmıyorlar. Bu olamaz. Jane sadece birkaç şey yapıyor diyor. Ama Jane yukarıda diyor ki e, everything, her şeyi yapıyorum. Jane'in evde internet bağlantısı yok. Peşinen çöpe gitti. Jane ve anne babasının internet hakkında farklı thought, düşünceleri var. Cevabımız Denizli. Synonym. What synonym? Eş anlamlısı. Underlined, altı çizili sözcük. Neydi? Essential. Ne demektir? Önemli. I like sharing my important moments. Sosyal medyada önemli anlarımı paylaşmayı tercih ediyorum, seviyorum. Jesse ve Otis. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanıyorsun? Ne demek istiyorsun? Demek istiyorum ki soru soruyor. Do you have a smartphone or laptop with internet connection? İnternet bağlantısı olan bir akıllı telefonun ya da laptopun var mı? Soruya cevap ver diyor. Arkadaşlarından biri seni video chat yapmaya çağırdı. Onu çok özlemiştin ama söylediği zaman müsait değilsin. E, reddetmeye ama bugün için for today reddetmeye karar verdin and want to make it tomorrow. Yarın yapmak istiyorsun. Ne söylersin? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Korkarım yapamam. Önemli bir toplantım var. What about, how about? Ne dersin, değil mi? Yarına ne dersin diyor. Cevabımız Ceyhan. Ve son sorumuz arkadaşlarım. İnternet alışkanlığın hakkında ne söyleyebilirsin diyor. Önce soruyu anlayalım. Yukarıdaki diyaloğa göre doğru olanı istiyor benden. Şimdi e, internette vakit geçirmeyi seviyorum. Çoğu zaman I chat with strangers. Sakın yapmayın bunu. Yabancılarla chat yapıyorum. Because I feel happy. Onlarla konuşunca kendimi mutlu hissediyorum. I sometimes agree to meet my online friends. Online arkadaşlarımla buluşmayı bazen kabul ediyorum. And we drink coffee at a cafe. Kafede bir kafede kahve içiyoruz. Anne babam bunun hakkında beni her zaman uyarıyor. But I think there is nothing to worry about. Endişelenmek, bununla ilgili endişelenecek bir şey yok. Klasik bir ergen davranışı. Anne babalarınızı dinleyin, yabancılarla buluşmayın arkadaşlar. Dan bir internet bağımlısı, günde beş saat geçiriyor. Elimde böyle bir bulgu yok. Dan adresini yabancılarla paylaşmaz. Sanırım paylaşıyor. Bu da yanlış. Dan online olmaktan nefret eder. Tam tersi. Dan neyi kabul ediyor? Unknown people's friend requests. Tanımadığı insanların, tanınmayan onun tarafından insanların arkadaşlık isteğini kabul ediyor diyor maalesef. Cevabımız Bursa. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.